Ayşe anamızdan sordular. Resulullah Efendimizin gece hayatı nasıldır? O da mübarek bana sorardı diyor. Birleşelim mi? Allah razı olsun ya Resulullah dedim. Elini böyle kapatırdı. Üç defa Kevser suresi okur. Üç defa İhlas suresi okur. Üç defa Kul euzu birabbil Felak Nas suresi okur. Üç defa Fatiha okur. Bir Ayetel Kürsi okur. Otuz üç defa Sübhanallah, otuz üç defa Elhamdülillah, otuz dört defa da Allahu Ekber'dir. Ve sağ tarafına yatar. Sol elini sağ göğsüne koyar, ayaklarını tutar, Allah'ı zikrederekten yatar. Gece kalkardı. Şimdi hocam bu Resulullah'ın sünnetini sen yapıyor musun dedim, yapmıyorum dedi. Gece kalkar teheccüd namazı kılardı. İki rekat bir, iki rekat bir, iki rekat, üç rekatta bir. Bu kardeşimiz yapıyor. Bu da senin gibi molla. Sen de yapıyor musun dedim. Yok yapmıyorum dedi. Sabah namazından sonra dedim. He, sabah namazını da zikrullah yapar. Şu kadar, şu kadar, şu kadar derslerini yapar. Sabah namazından sonra kerahat vakti çıkana kadar da Allah'ı zikreder. İki rekat işrak namazı kılar. Yapıyor musun dedim. Yok dedi, yapmıyorum. <coughs> Bu kardeşimiz dedim. Öğle olmadan saat dokuz, on, on bir aralarında duha namazı kılardı Resulullah'ın on iki, on iki rekat. Şimdi geçim sıkıntısı zor olduğu için dört rekat kılıyorlar. Sen kılıyor musun? Yok. Öğlen namazının iki rekat sünnetlerini kim dört rekat yaparsa müstahaptır dedi. Onu yapıyor. Yok yapmıyorum. Resulullah Efendimiz akşam namazından sonra iki rekat bir, iki rekat bir, iki rekat bir, altı rekat evvabin namazı kılardı. Hazreti Ömer Efendimiz soruyor, ya Resulullah bu namaz nedir? Ya Ömer buna evvabin namazı denir. Hikmeti nedir ya Resulullah? Kim bunu kılarsa elli senelik günah olur. Ya günah yoksa hac ve ömre sevabı alır. Bunu da yapıyorlar Hoca Efendi. Sen de yapıyor musun? Yapmıyor. İşte aranızda fark. Sen şeriatçısın, bu da tarikatçı. Allah'a giden yolda daha takva olmak. Allah indinde insanların en üstünü takva olan. Allah'ın en sevdiği insanlar da Kur'an'ı okuyan ve başkasına öğreten insandır.